Şimdi böyle bir tarihsel yolculuk yapalım istedim. Sizinle daha önce zaten söyleşilerde de yer aldık. Ee, yani güzel olacağını umut ediyorum kendi açımdan. Sizin açından zaten öyle olacaktır. Ee, ben e, tartışmalarla biraz başlayayım istedim. Çünkü kafalar çok karışık. Ee, bazı tartışmalı konular var tarihte. Ee, mesela bitmek bilmiyor bunlar. Birkaçını size sormak isterim. Ee, köy enstitüleri mesela. Biliyorsunuz hep böyle ısıtılır ısıtılır önümüze hep gelir. Acaba Türkiye e, eğer bunlar kapatılmasaydı e, çağ atlar mıydı diye konuşulur. Gerçekten öyle mi?
Yani <clears throat> model Bulgaristan'dır. Bu konuda Türkiye'de pek bir şey söylenmiyordu. Bunu ilk defa Yalçın Küçük üzerinde durdu. Onun dikkatini çekti. E, malum Tonguç e, Tuna boyu göçmenidir. Ve bu okullar, bu tip okullar Bulgaristan'da vardır. Stamboliyski hükümetinin işidir. Yani Sosyal Demokrat Köylü Partisi'nin.
Hı hı.
E, Stamboliyski Bulgaristan tarihinde önemli biri ve bir kitleye, strüktüre cevap veriyor. Çünkü Bulgarlar çok enteresan bir şekilde Balkanlarda hakiki iş iştir, lafa bakılmaz tarzınca böyle bir sürü işsiz mühendis yetiştirmektense duvarcı ustası, efendime söyleyeyim iş yapamayacak ziraat mühendisleri çıkartmaktansa, ki bir sürü ülkelerde bu bir vakadır maalesef, doğrudan doğruya köylüyle doğru teması olan aşı teknisyeni, çobanlık şeysi, veterinerlik ama çobanlık düzeyinde, işte bilmem ilaçlamacı falan gibi böyle normal e, okuma yazma bilmeyen ümmi köylünün ulaşamayacağı yerler yerine kısa tahsilli bir eleman yetiştirmek.
Evet.
Bu çok önemli. Zaten Bulgar modernleşmesinde de öğretmen ve bayan öğretmen o hayatın bir şeysidir. Daha evvelden Yunan okullarında okurlardı, Rum okullarında. Fakat bundan sonra iş değişti. Değişti ve e, doğrudan doğruya şeye girdiler. E, mektep açmaya ve bu mektep açma Bulgaristan'da E, doğrudan doğruya Aprilov'la, yani bir zengin tüccarın okutmaya başlamasıyla millet başladı.
Hı hı.
Bulgar milliyetçiliği de öyle doğdu.
Hı hı.
Daha evvel manastırlarda doğmuştu. Rahipler şey yapmışlardı teorisini ama yayılması böyle oldu.
Evet.
O bakımdan e, köy enstitüleri çok ilginç. Doğrudan doğruya alt katmana ulaşmak. Üstten değil de alt katmana başlamak.
Hı hı.
İşte bunlara çeşitli işler öğretiyorlar. Köyde hem öğreten hem iş bilen, e, iş öğreten bir öğretmen tipi yetiştirmek ve gene köylü çocuklarından. Çünkü Cumhuriyet romantizmi çok iş gördü. O romantizmle insanlar çok gittiler köylere. Bugün de var o hava.
Evet.
Öğretmen olarak falan, fakat belirgin güçlüklerle karşılaştılar.
Hı hı.
E, ve zordu. Yani şehirde yetiştireceksiniz. Nereye öğretmen olacak? Nasıl? Böyle değil. Doğrudan doğruya köy çocuğu. Bölgesel olarak da kurulmuş. Bunun e, dedikodusu çıktı. Solcular bu işe girdi falan diye. Solcu dedikleri hocaları ben tanıdım. Solcu falan pek değiller. Yani yaşım icabı ben bu tip hocaları tanıdım. Tabii ki ulusçular, tabii ki Cumhuriyet'in ideolojisi, halkçılar falan ama öyle solculuk, molculuk pek bilecekleri şey değildi. Yani bir komünist hareket şeklinde yorumlanamaz bu. Maalesef bunu yorumlayanlar da o tek parti devri zihniyetidir. C H P'nin içindendir.
Hı hı.
Ve Hasan Ali Yücel'in makamdan uzaklaştırılması, Milli Eğitim Bakanlığı, İşte onun mahiyetinde çok hızlı çalışan Tonguç'un da tekrar lisede resim iş bilgisi öğretmenliğine döndürülmesi. Atatürk Lisesi'nde e, Halk Partili bir bakanın, Reşat Şemsettin Sirer'in devrine rastlar.
Hı hı.
Onun e, orta öğretim müdürü de değiştirildi Tonguç'un yerine gelen Yunus Kazım Köni'ydi galiba.
Hı hı.
Bir yanlış olabilirim. Dolayısıyla bu iş yavaş yavaş inkıta uğrattı. Bir öğretmen okulu seviyesine düştü. Demokrat Parti de bunu böyle devam etti. Zaten Demokrat Parti ile C H P birbirini doğuran bir kuruluştur. Farklı değildir. Ondan sonra öğretmen liseleri haline dönüştü bunlar.
Hı hı.
Köy enstitüsü havasından çıktı. Şimdi ideolojisi şu, köyü köylü değil köyde tutmak, köylüyü köyde tutmak.
Hı hı.
Ve köylüyü orada verimli hale getirmek. Böyle bir düşünce. Yalnız tabii öyle bir döneme rastladı ki makineleşme artıyor.
Evet.
Makineleşme artıyor. Ve o makineleşme dolayısıyla da köydeki iş gücüne de ihtiyaç kalmamaya başlıyor. Yani geleneksel köy yapısı süratle çatlayacak.
Hı hı.
Bu ikinci harpten sonraki büyük olaydır Marshall yardımıyla falan. Binaenaleyh bu tip bir eğitim ne kadar gider o belli değil. Soldan tenkitler olmuştur. Bunlar çok gaddar faşist müesseselerdir falan.
Hı hı.
Disiplin olduğu mutlaka. Mesela Rauf Bey vardı.
Hı hı.
E, köyün dışında lojmanı akşam ona on bire kadar okulda bulunuyor. Çocukların yatısına falan dikkat ediyor. Beşte de evinden çıkıp bir, bir buçuk saat yürüyüp icabında çocukların kalkışına, düzenli çalışmasına, sabahın başına böyle bir hoca da tabii talebeyi de, öğrenciyi de ona göre e, şey yapacak, e, şüphesiz ki yönlendirecek.
Evet.
Binaenaleyh bu bir abartmadır. Maalesef Kemal Tahir'in Bozkır'daki çekirdek bu şeysidir. Yani böyle bir bakışı vardır. Ama şunu artık söylememiz lazım. bin dokuz yüz kırklardan sonra köy enstitüsü modelinin çok uzun ömürlü olamayacağı zaten mahiyet değiştireceği çok açıktır. Buradan çıkanlar da hepsi öğretmen oldular.
Hı hı. Değil mi?
Öğretmen oldular. Yani köyün kalkınma önderi değil, öğretmen oldular.
Hı hı.
Ve bunlar iyi öğretmenlerdi. İyi öğretmenlerdi. Ben Atatürk Lisesi'nde gördüm bunları.
Hı hı.
Ama asıl iyi öğretmen tipi yani ortaokul için eğitim enstitüleri mezunlarıdır.
Doğru.
Evet, öğretmen profili odur ve o bugün de işe yarayabilirdi. Onu maalesef gene C H P iktidarı döneminde yüzeysel bir şekilde biz bu enstitülerdeki bu sağ sol kavgasını önleriz sistemiyle hızlandırılmış eğitim denen bir saçmalıkla onlar köküne kibrit suyu ekti.
Hı hı.
Bugünkü eğitim fakültelerinin bunların yerini alacağına kani değilim ben şahsen. Bir sürü insan da öyle düşünüyor.
Değil mi? Peki e, model olabilir mi hocam?
O bakımdan çağ atlayacaktık, köyler modernleşecekti. Çağ maalesef o kadar tatlı atlanmıyor. Çok sıkıntısı var.
Doğru.
E, Türkiye şehirleşme denen krizi yaşayacaktı, yaşıyor. Daha kötü yaşamamızın nedeni devlet arazilerinin şehirlerde çok kötü bir şekilde yağmalanması ve gelen fakir sınıfın, fakir insanların lehine bir şekilde gecekondulaşmanın değil, doğrudan doğruya spekülasyon ağlarının ortaya çıkması, yani gecekondu arsa mafyasının ortaya çıkması ve şehirlerdeki plansız şehirleşme, imar bozuklukları dolayısıyla işin sapması buradan ileri geliyor. Ee, ve dediğim gibi bu kapatılan yahut eritilen okullar içinde eğitim enstitüleri gerçek bir yazıktır.
Hı hı.
Çok fazla iş görürdü. Oradan çıkan öğretmenler fevkaladeydi. Yani bu Çapa, Gazi Eğitim Enstitüsü, efendim Bursa işte Balıkesir Necati Eğitim Enstitüsü falan gibi ee, bir takım Anadolu'da böyle birkaç yerler daha vardır.
Hı hı.
Bunlara çok yazıklar olmuş. Yani bu işin öğretmen profilini götürmüş. E, yapılacak tek şey teknik öğretime dönmek.
Hı.
Cumhuriyet'in başında büyük zahmet sarf edilen, hocaları çok iyi yetiştirilen, icabında kurslarda okutulan, dönen e, teknik öğretim kurumlarına çok önem vermek. Yani yüksek teknik öğretimden sonra sanat okulu dediğimiz yayınlar, onların gitmesi.
Hı hı.
Hatta akademide bile mesela Güzel Sanatlar Akademisi'nden daha çok tatbiki güzel sanatlar işe yarardı. Yani Türk tekstil sanayinin, seramik sanayinin büyük ölçüde atılım yapması, gelişmesi, orijinal ürünler vermesi buradan yetişenlere bağlıdır.
Hı hı.
Seramik ustaları, desinatörler falan. Ee, iyi yetişmişlerdir bunlar. Yani iyi çocuk yetiştirirlerdi ve yetenekli öğrenci alırlardı. O tarafında söyleyeyim. Çünkü ben bir ara böyle bir seramik işine falan merak saldım ve lise ikide mi neydi?
Aa, çok güzel.
E, Tatbiki Güzel Sanatlar'ın imtihanına girdim. Resmim güzeldi, kara kalemi kazandım. Fakat vazolar, şişeler, renkli şeylerde çuvalladım. E, bu yeteneksizlik demektir bu işe. Ben tabii o zaman anladım ve kendi yoluma gittim. Ama şunu söyleyeyim, oradan girenler mesela çok istekli, bilgili, hatta bazı kursları falan görerek oraya gelmiş kimselerdi.
Hı hı.
Bunun Türkiye sanayinin o dallardaki gelişmesine ne kadar yarar olduğu açık.
Eğitimde reform hep biliyorsunuz konuşulur ya, aslında kökeni sizin söylediğiniz bu çerçeve, yani e, bir reform düşünecekse bu söylediğiniz model baz alınabilir geçmişte, yani bunun üzerinden gidilebilir değil mi?
Evet. Gene hayır, şimdi teknik eğitime önem vermek lazım. O bütün dünyada var. Almanya hala ustalarla duruyor.
Evet. Doğru.
Hatta artık Almanya mühendislerin değil, ustabaşılarının ülkesi denir.
Doğru. Çok doğru.
Çırak eğitimi mühimdir. Mesela bizim Türk işçileri ilk etapta, yani ilk on yirmi yıl boyunca yüksek tahsilli mühendis falan yetiştirmekten çok bizim Almanya'daki işçi sınıfımız çırak eğitimine gidiyorlardı.
Hı hı.
Yani çocuklar da bir an evvel sanayiye girsin, çalışsın, para kazansın diye. Lehrlingsschule, hep akıl fikir oydu. Konuşurken insanlardan duyardım. Lehrlingsschule, çırak okulu.
Hı hı.
Bu önemli. Yani Alman sanayinin kalifiye işçi yetiştirme ortamıdır.
Doğru.
Zaten bütün mesele budur. Onun için orada hala bir nevi bir ihracat şampiyonu. Hala işte bütün dünyayı, bizimki de dahil, Alman otomobilleri şey yapıyor, idare ediyor. Bilmem, bütün fabrikalar, şirketler öyle.
Doğru.
Buna tekrar döneceğiz ve buna önem vereceğiz.
Hocam şimdi çağ atlamak demişken, e, yani tarihte Türkiye'nin kuruluşu zaten e, baş başına bir başarı. E, orada Türkiye'yi ileri götüren neydi tarihte? Geç, hem geçmişten yola çıkarak bunu soruyorum. Şimdi nasıl ileri gidebiliriz? Yani e, bir bağ kurulur mu bilmiyorum ama.
Türkiye'yi ileri götüren zanaatların organizasyonudur. Geleneksel organizasyondur. Fakat buna önem veriliyordu. Yani Türkiye bir kumaş ihracat ülkesiydi on altıncı asırda, on beşinci asırda.
Hı hı.
Yani böyle Bursa gibi falan yerler, beynelmilel fuarlar gibi yani.
Evet.
Hatta o kadar önemli ki o kayıtlar, oradan milletleri öğreniyoruz. Mesela Moskov dediğin zaman Rus, Rus dediğin Ukraynalılar.
Hı hı.
Kayıtlar öyle yani. Polonyalılar var. Mesela Ankara'da Roma hamamlarında yabancı tüccar mezarları var.
Hı hı.
Polonyalısıyla, Danimarkalısıyla, hatta İngiliz'i falan. Çünkü gelmişler buraya. İki şey alıyorlar. Bir tiftik yünü alıyorlar. Onu alıyorlar.
Hı hı.
İki, e, bir takım bitkiler, florası Anadolu'nun çok zengin ya renk bakımından.
Hı hı. Evet.
Mokador falan diye mesela alıyorlar bir takım şeyleri buralarda götürüyorlar memleketlerine, renkleri orada elde etmek için.
E, deri aynı şekilde gidiyor. Kereste aynı şekilde gidiyor. Dokunan halı.
Hı hı.
Türk halıları müthiş bir şeydi yani. İran'da dokunanlardan daha makbul neredeyse. Bütün o Rönesans ressamlarının tablolarında görülür. Masalara falan serilmiş bizim o Uşak halıları falan.
Hı hı.
E, Moskova'da Kremlin'le bir sergi açmıştık Topkapı'da müşterek.
Evet.
E, gelen malların hepsi vallahi buradan gitme. Ankara Çar'ın şeyleri, ornatları, işte şeylerin, piskoposların ornatları falan görünüyor.
Değil mi?
E, bu yol budur. Bu bir askeri devletti. Askeri devletti. Ordu kuvvetliydi ve ordudaki bir takım sanayi dalları tekeldi. Yani oradan dışarı satılmadan evvel bir tekel söz konusu. Orduya önce veriliyor, sonra gidiyor. Yani ziraata kadar bu yaygındı. Pirinç ziraatı bile kontrol altındaydı.
Hı hı.
Yani önce tabii ordunun ihtiyacı falan karşılandı.
Doğru.
Onun gibi. Bu askeri düzen vardı. Bu bugün yani olmaz mı? Olmaz. Ama olur mu? Olur. İkisi de mümkün. Yani ordunun ihtiyacını karşılayan endüstriler her zaman öne geçerler. Bu bugünkü Türkiye'de de şimdi moda.
Hı hı.
Son yirmi yılda üretimin gerçekten arttığı, modernleştiği tek dal burada bu dönemde askeri sanayidir. Bunu görüyorsunuz.
Çok doğru, çok doğru. Savunma sanayi çok ön planda, evet.
Sanayidir. Yani bu on dokuzuncu asırda da böyledir. Çünkü <clears throat> Tanzimat devrinin sanayi tesisleri sıfır değil, onu söyleyeyim, yanlış öğretim.
Hı hı.
Sanayi tesisleri doğrudan doğruya açık pazara, serbest pazara yönelik şeyler değil. Orada rekabeti yok. Fakat nerede? Ordu'da. Yani kundura sanayinden, efendime söyleyeyim deriye işte, oradan git top dökümüne, bilmem neye, fişekti, askeri silahtı, şeydi falan.
Hı hı.
Keçeydi. Keçe bir kere bir şey yani, askeri ürün.
Evet.
Bütün bunlar ta klasikten beri ve Tanzimat dönemi boyunca da hep ordunun üzerinden gitmiş vesairesi falan. O bakımdan e, bu bizde yirminci yüzyılda da böyle oldu. Şimdi öyle devam ediyor. Şimdi öyle devam ediyor. Kalıp aynıdır. Bütün dünyada askeri sanayi öncüdür.
Hı hı.
Onu iyi organize ederseniz bir hayli yol alıyorsunuz.